Hepinize merhaba arkadaşlar. Mikro Orijinal Yayınları'nın sıfırdan başlayanlar için matematik kitabında şu an sayfa otuzdayız. sekizinci videomuza geldik. Hadi gelin başlayalım. Şimdi bu videomuzda ne yapıyoruz? İşlem önceliğini göreceğiz. İşlem önceliğinde ne yapmamız gerekiyor? Hangileri önce yapılacak? Hangileri sonra yapılacak? Nasıl doğru yaparız? Bunların hepsini doğru doğruca öğreneceğiz ve e, bir sürü örnek çözerek de aslında bunu iyice pekiştireceğiz. Şimdi gençler, işlem önceliğine girmeden önce size şöyle küçük bir soru sormak istiyorum. Diyorum ki iki artı iki çarpı ikinin sonucu nedir? Şimdi bir tanesi diyorum ki iki artı iki dört çarpı ikiden sekiz ya da iki çarpı iki dört artı ikiden altı. Acaba hangisi doğru? Hadi gelin önce bir sıralamamıza bakalım. Ondan sonra hangisi doğruymuş bir görelim. Şimdi bana diyor ki bir. Üslü sayılar varsa önce üslü sayının değeri bulunacakmış. Sonra parantezin içindeki işlemler yapılacak diyor. Ondan sonra çarpma veya bölme işlemi yapılacak diyor. Sonrasında toplama veya çıkarma işlemi yapılacak diyor. Hepsi aynı güçteyse diyor, aynı işlem önceliğine sahip işlemler soldan sağa doğru sırasıyla yapılacak diyor. Hmm, şimdi tekrar sorumuza bir bakalım. Ne demiştik? iki artı iki çarpı iki. Sana ne diyor? Önce üç. Yani çarpma veya bölme işlemi varsa önce yapılır. E bakıyorum çarpma işlemi var. Önce o zaman bunu yapacakmışım. E iki çarpı iki dört artı ikiden demek ki altı olacakmış. Niye yaptım bunu? Çünkü sıralamada çarpma veya bölme işlemi daha önde. O zaman ne yapıyorsun? Diyorsun ki çarpma ve bölme var. Önce onu yapayım. Ondan sonra toplamayı yapacağım diyorsun. Ve sonucu altı buluyorsun. Ee, burada not düşmüşüz. Demişiz ki işlem önceliğine dikkat etmezsek yanlış sonuç buluruz. Bakın işlem önceliğine dikkat etmezsek sekiz buluyormuşuz. Dikkat ettiğimizde altı buluyormuşuz ki doğru cevabında altı olduğunu görmüş olduk burada. Şimdi benim yazdığım örnekle çok benzer bir durum var. üç artı dört yedi çarpı iki on dört mü diyoruz? Yoksa işlem önceliği var hocam burada deyip önce çarpma işlemini yapıyoruz. dört çarpı iki sekiz diyoruz. Yani üç artı sekiz on bir mi diyoruz? Bakıyorum tabii ki hocam işlem önceliği var. O yüzden cevap on bir olacak diyorum. Ya da şimdi buraya bakıyorum. üç eksi bir iki, dokuz bölü iki mi diyeceğim cevaba? Yoksa hocam önce dokuzu üçe bölüyorum. dokuzu üçe bölersem üç gelir. O zaman üç eksi bir cevap iki mi diyorum? Tabii ki üç eksi bir cevap iki olacakmış. Şimdi bak önce ne var? Parantezin içerisi yapılacak. Birinci kuralım. Daha doğrusu birinci kural üslü sayılar. İkinci kuralım parantezin içi. O zaman parantezin içini bir yapalım. yediden ikiyi çıkarttığım zaman beş olacak. Tamam, parantezden artık kurtuldum. beş çarpı üç diyorum. O da ne yapıyormuş? on beş yapacak. Sonra örnek dörde bakıyorum. Hocam şimdi bir bölme var.
Burada da artı var. O zaman ben bölmeyi mi önce yapacağım? Hayır. Önceliğim neydi benim? Parantezin içiydi. E parantezin içini yapıyorum o zaman. iki artı üç diyor. Tamam. Ne yapacağım şimdi? Hocam ama bölme var toplamadan önce. Hayır. Önce parantez var. Parantezin içerisinde toplama ve çıkarma olması önemli değil. Önceliğim parantezin içi. E tamam, parantezin içine baktım. beş. O zaman şimdi ne yapıyorum? on beş bölü beş diyorum. O da üç yapıyor. Şimdi hocam burası çok karışık. Bir bölme var. Parantez var. Parantezin içerisinde üssü var. Bir de çarpım var. E ne yapacağım şimdi? Önceliğim ne? Üslü sayının değerini bulmak. Üslü sayıların bir değerini bulalım. O zaman yirmi beş bölü parantez içerisinde dokuz eksi dört artı iki çarpı altı durumuna çevirdim. Üslü sayıların sonuçlarını bir buldum. Sonra ne yapıyorum? Sırada ne var? Artık birinci sırayı bitirdim. İkinci sırada benim için parantezin içi olayı var. E parantezin içerisini yapalım. E dokuz eksi dört ne yapar? beş yapar. O zaman diyorum ki hocam yirmi beş bölü beş artı iki çarpı altı oldu. Çok güzel. Artık ne var? Çarpma ve bölmeler var. Çarpma ve bölmeleri yapmaya başlayalım. E yirmi beşi beşe böldüm. beş artı iki ile de altıyı çarptım. on iki. O zaman en son sonucum beş artı on iki. O da on yedi yapıyormuş. Hemen cevaba da bir bakalım. Bakın on yedi olduğunu da gördük. O zaman buradaki durumum ne? Önce üslü sayıyı yapıyorum. Üslü sayının sonucunu bulduktan sonra ikinci adımım olan parantezin içini yapıyorum. İkinci adımda parantezin içinde yaptıktan sonra çarpma bölmelerimi yapıyorum. En sonunda artık toplama çıkarma varsa onları da yapıyormuşum. Evet gençler, hemen alttaki soruları mutlaka ama mutlaka çözüyorsun. Onlar senin için birebir şekilde buradaki soruların aynısı olacak şekilde hazırlandı ve senin en iyi şekilde bunları öğrenebilmen için hazırlandı ve oraya konuldu. Sen de bunları çözüyorsun. Ondan sonrasında diğer videoya geçiyorsun. Şimdi kendine iyi bak. Bay bay.